Sayın Cumhurbaşkanım, Zat-ı Alinizi ve salonumuzu teşrif eden kıymetli hazirunu Yüce Allah'ın selamlarıyla selamlıyorum, saygılarımı arz ediyorum. Aşinayı hakaik-i mecazdır Bayburt, Neşr-i tahsille Mısır Hicaz'dır Bayburt. Gülü yok, sümbülü yok, endelibi var ama, ahdi göçenle şehri Şiraz'dır Bayburt. Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı arz ederek sözlerime başlamak istiyorum. iki bin on dört yılı Bayburt'un ikinci milletvekili Recep Tayyip Erdoğan'dır dediğinizde Bayburt olarak onurlandık, umutlandık. Ve bu onurumuz ve umudumuz bugüne kadar hep devam etti. İnşallah bundan sonra da devam edecek. Başkalarının hayalini bile yapamadıklarını, hayalini kuramadıkları sayısız hizmeti Bayburt'umuza kazandırdınız. Şahsım ve şehrim adına şükranlarımı arz ediyorum. Kadim ve tarihi bir şehir olan ama modernleşme, modern bir kent olma noktasında eksiklikleri olan Bayburt'umuzu daha yaşanılabilir, daha güzel bir modern kent hüviyetine büründürmek adına Zat-ı Alinizin talimatları, çok saygıdeğer bakanlarımızın destekleri ve bizim de yerelde belediye başkanlığı, il başkanlığımız, valiliğimiz, sayın valimiz, illerimiz, başkanımız, il özel idaremiz, mahalle köy muhtarlarımızla yorulmadan, usanmadan, bıkmadan her köye, her mahalleye, her sokağa, dahası her gönüle girmeye çalışarak Bayburt'umuzu istediğimiz, kendisine yakışır yere getirmek adına gayret içerisindeyiz. Bu anlamda öncelikle Ankara'da Bayburt'umuzun eli, ayağı, gözü, kulağı olan Milli Savunma Bakanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ve yine yerel yönetimler noktasında eksiklerimizi ifade etmek, çalışma prensiplerimizi belirlemek adına her müracaat ettiğimizde bizlere yol gösteren çok kıymetli Genel Başkan Yardımcımız Mustafa Demir Bey'e de huzurlarınızda teşekkürü bir borç biliyorum. Peki, Çok saygıdeğer bakanlarımız, Ulaştırma Altyapı Bakanımız, Enerji Bakanımız, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanımız, Tarım Orman Bakanımız, Aile Sosyal Politikalar Bakanımız, Gençlik ve Spor Bakanımız, belki burada bilerek Sosyal Güvenlik Bakanımız, Kültür ve Turizm Bakanımız, şehrimizin teşriflerinde, şehrimizin eksiklerini paylaştığımızda eksik olmasınlar, bu eksikliklerin giderilmesi adına yapılması gereken her çalışmayı bize yaptılar. Bu anlamda saygıdeğer bakanlarımıza hem şehrimizi teşriflerinden dolayı hem de yaptıklarından dolayı teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanım, mukallidi muhakkikini birbirinden ayırt etmiş olan, hak yolu üzere oturmuş olan papazlara prim vermeyen, sizi çok seven, sizin de çok sevdiğiniz Bayburtlu mukim ve misafir hemşehrilerimizin selam ve şükranlarını da sizlere arz etmek istiyorum, arz ediyorum efendim. Sayın Cumhurbaşkanı, bütün bunlardan sonra bir de küçük bir şehiriz, iki yanımızda Erzurum Büyükşehir Belediye'miz ve Trabzon Büyükşehir Belediye'miz var. Ben huzurlarınızda ufak tefek ihtiyaçlarımız noktasında talep etmemiz halinde ve taleplerimiz doğrultusunda bizi yalnız bırakmayan, bizi destekleyen iki Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Mehmet Sekre Başkanıma ve Ahmet Metin Genç Başkanıma da teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, şimdi Bayburt olarak çok küçük, belki bize göre büyük ama Türkiye Cumhuriyeti düşündüğüm zaman küçük. Bugüne kadar taleplerimizi yüksek tutmamamızın sebebi de yüzyıllık bir felaketi yaşayan Türkiye'mizde depremzedelerin halini gördükçe onlara gitmesi gereken yardım bize gelmesin vakarıyla diyelim, düşüncesiyle diyelim, çok da e, taleplerimizi yükseltmedik. Ama şehrimizin modern bir kent olması anlamında çok ufak eksikleri var. Bir zat halinizin benim önceki dönem belediye başkanlığı döneminde bana emriniz talimatınızı bu belediye binasını değiştir diye. Efendim o gün Milli Eğitim Bakanımız İsmet Yılmaz Bey sağ olsunlar, teşekkür ediyorum. Bize çok tarihi bir liseyi, düz meslek lisesine, okulları okul bölgesine taşıdıkları için Bayburt Belediyesi'ne verdiler. Biz de belediye başkanı olarak onun restorasyon, restorasyon, bütün projelerini yaptırdık ve onaylattık. Ama belediye başkanımızın değişmesi sonucu bu bina valiliğe müze olarak yapılması kaydıyla verilmiş. Dolayısıyla bu belediye binasını yapamamış olduk. Bizim şu anda sizin emrinizi ve talimatınızı şehrimizde hayata geçirmek adına bir belediye başkanlığı binası yapma arzumuz, talebimiz var efendim.
Bir başka küçük talebimiz, Bayburt geçtiğimiz kış bugüne kadar hiç yaşamadığı bir kış şartlarını yaşadı. yirmi üç Kasım tarihinde bir metre yirmi santim kar yağdı ve on üç Nisan'a kadar Bayburt'ta sıcaklık hiç artı olmadı. Ara ara yağan yirmi otuz santimlik kar miktarları da buzlanma, don sebebiyle sonraki süreçlerde ıslat duvarlarının yıkılmasına, yolların bozulmasına, asfaltın kaldırımların bozulmasına sebep oldu. Bu, bu anlamda çok yoğun bir çalışma süreci ve tahribat yaşandı. AFAD'a abartılı olmayan belediye başkanlığının, valiliğimizin, AFAD İl Müdürlüğü'nün ve Çevre İl Müdürlüğü'nün koordinesinde rakamları gerçekçi yapmaları, yapmaları hususunda da anlaştık. Efendim, AFAD'a yine otuz bir milyon T L'lik bir yardım ihtiyacımız, talebimiz var. Bunu da arz ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, şehrimizin kış memleketi bu yoğun şartlarda, bu kış sezonlarında hazırlıklı olabilmemiz, yağan kar ve e, buzlanmanın kısa sürede bertaraf edilebilmesi anlamında belediye ve il özel idaresine kar küreme araçlarını ve kamyonlarını, bütçemiz bunu aştı. Çünkü varımızı yoğumuzu bu yıl yol, kaldırım ve asfalt çalışmalarına harcıyoruz ama şey değiliz, yani yapamayız, bitti, bıktım değiliz. Yine yapacağız, sayemizde yapıyoruz, sayemizde yapacağız, yapmaya devam edeceğiz. Ama daha hızlı, daha çabuk olabilmesi adına bu üç beş kamyon ve kar küreme araçlarının yani bize bırak, belediye ve e, il özel idaremize bırakılması noktasında emirlerinizi bekliyoruz. Bir son ifadem Sayın Cumhurbaşkanı. Çok kıymetli Tarım Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı Beyefendi şehrimizin teşriflerinde sağ olsunlar. Sayın Cumhurbaşkanı, bütün bakanlarımız sağ olsunlar. Gerçekten ihtiyaçlarımızın makul olanlarının karşılanması ve yerine getirilmesi noktasında hiçbir talebimizi geri çevirmediler, kırmadılar. Sayın Bakanımızla Bayburt'ta terminal yapılabilmesi adına olur uygun bir yer var. Şu anda atıl olan Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait bir bina. Alan var. Sayın Bakanımız orada olur dediler, bakarız çalışmalarına ama e, belki zorlanmasın diye, emin olalım, kat'i olsun diye bunu da tekrar talep ediyoruz. Sayın Kültür ve Turizm Bakanımıza bugün valiliğimiz ve belediye başkanımız olarak aktardığımız şehrimizin tarihini, kültürünü yeniden hayata geçirecek, yeniden o kadim şehir Bayburt'u Sevenlerinin beğenisine sunacak iki çalışmayı Sayın Bakanımıza arz ettik. Eski bin sekiz yüzlü yıllardan kalma bir han olan, bedesten olan Yıldız Garajımız var. Onun restorasyonuyla ilgili bir de yeraltı şehrimiz. Sayın Cumhurbaşkanım, arz ediyorum. Beni dinlediğiniz sürçülisan ettiysek affola, saygılarımı arz ediyorum. Allah'a emanet olun.